Merhabalar, Ramazan ayı, rahmet ayı, Ramazan ayı, bereket ayı, Ramazan ayı yoksulu, fakiri, miskini, düşkünleri kollama, gözetme ayı. Bu ay biliyorsunuz fitrelerin dağıtıldığı, zekatların verildiği ay. Bu anlamıyla gücü yetenler gerçek ihtiyaç sahiplerini aramalı ve gerçek ihtiyaç sahiplerine fitresi ne kadarsa, ondan sonra zekatı varsa zekatını en güzel bir şekilde ya da gönlünden neyi kopuyorsa, gönlünden neyi arzu ediyorsa o insanları soframıza ortak etmekle emin olun onlardan daha fazla mutlu olacağız. Bu şekilde onların gönlünü almış ve belki de Allah'ın rızasını kazanmış olabiliriz. Dolayısıyla orucun gelmesinde, Ramazan ayının gelmesinde birçok hikmet var. Sadece kendi karnımızı doyurarak, sadece kendimizi düşünerek, sadece kendi ailemizi ve yakınlarımızı düşünerek bir yere varamayız. Toplumsal bir dayanışma içerisinde olmak gerekiyor ki zenginlerin onları gözetmesiyle beraber yoksul olan, miskin olan, özellikle yetim olan çocukların bu güzel günde, bu güzel mübarek bir ayda onların da tebessüm etmesine, onların da işte yüzlerinin gülmesine vesile belki olmuş oluruz. O yüzden imkanı olanlar bunları yapabilirler. İmkanı olmayanlar ise en azından gönlünden kopan, gönlünden işte gücü neye yetiyorsa o gücü yettiği nispet ölçüsünde karşıdaki aileye böyle onu memnun edecek, mutlu edecek, onun duasını alacak şekilde yardım etmek bizim insani olarak ve Müslüman olarak bir görevimiz. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü bugün ayaktayız, bugün sağlığımız yerinde, bugün birçok şeye güç yetirebiliyoruz ama yarın öbür gün belki biz de onlar gibi ihtiyaç sahibi olabiliriz ya da ihtiyaç konumuna düşebiliriz. O yüzden bugünlerden, o kötü günler gelmeden şimdiden varlıklıyken o insanları koruyup kollayalım, gözetelim ve onların duasında yer edinelim. Ben şimdi aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Yetimleri, miskinleri unutmamak ümidiyle.